Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ev turu çekiyoruz. Ya biz evimizi yenilettik çünkü yani neden olmasın? <laughs> Yani niye olmasın? Neyse şimdi hemencik içeriye girmekle başlayalım.
Evet arkadaşlar girelim. Kapımızı kapatalım. Şöyle.
Neyse arkadaşlar şimdi ya zaten burayı biliyorsunuz, bu bir önceki ev turumuzda da vardı sanki. Ya yoktu pardon. Ya burası da işte bizim öyle montlarımız falan filan duruyor. Köpeklerimiz, köpüşlerimiz var falan. Burada da çocukların oyuncakları var. Oyuncaklarını koyacak bir oda bulamadığımız için oraya koyduk. Neyse. Burası bizim artık asansör köşemiz. Asansör köşemiz böyle. Buraya da böyle köpüşler için bir tane alan yaptık biz. Şöyle göstereyim ben size. Neyse. Burası bizim mutfağımız arkadaşlar. Mutfağımız bence çok şık. Şöyle bakın. Burası böyle çocukların masası. Burası da bizim masamız. Çok güzel. Neyse. Ya arkadaşlar şu an bu böyle bir koltuk, tamam mı? Bakın. Böyle çuvala da biliyor. Kapanmıyor. Neyse arkadaşlar denememin bakteri kesildi. Neyse. Burası böyle bizim televizyonumuz var. Burada böyle şeyimiz kalmış. Elektrik süpürgemiz. Neyse. Şimdi arkadaşlar böyle şu anda Emma kendi odasını göstermek istiyorum. Şöyle o zaman Emma'yı çağıralım. Emma, Emma. Hepinize selam arkadaşlar. Şu anda ben selamlaştırdım. İlk başta annem selamlamış ama neyse. Ben bugün size kendi odamı tanıtacağım. Şu an hemen başlayayım. Ya burası benim yatak bölümüm arkadaşlar. Bugün bu hediyelerimiz geldi. Şu gördüğünüz şu ekmekle şu yanındaki yumurtam şeker işte neyse. O geldi, ben onları çok sevdiğim için kendime aldım. Hihi. Bu işi benim makyaj masam. Buraya bir tane sandalye çekeceğiz. Ama ne zaman onu bilmiyorum. Neyse burada benim böyle oturma yayım var. Yani oturma yayım var işte. Burada böyle konsollarım var. Çünkü bizim arkadaşlar televizyonumuzda bir sürü kaset olduğu için biz o kasetleri bunlarla yapabiliyoruz. Neyse arkadaşlar burada böyle bizim elmaslarımız var. Şöyle böyle ayranlarımız. Böyle işte. Bu işte böyle. Burada bu eşyalarımız var. Bir dakika arkadaşlar. Bakın burada benim öyle kalbim var. Burada benim saatim var. Saatimi ben hatta şöyle koyayım yoksa kalbim gözükmüyor. Kalbim çok temiz bir kalp. Ay lan düzgün bir yere geç. Neyse arkadaşlar sorun olmaz. Bu benim tablet kalemim. Yerde kalmış. Neyse arkadaşlar şimdi hemen Heyri'nin odasına. Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte benim odama bakacağız. Çok heyecanlıyım. Neyse. Ya burada benim dolabım var. Oturma alanım. Yatağım. Böyle. Buraya bir tane bir raf koyduk. Ben buraya böyle bunu çok sevdiğim eşyalarımı koyuyorum. Böyle arkadaşlar. İşte. Bu işte bu biçimde böyle benim alanım var. Bakın arkadaşlar bu hem tablet hem de bilgisayar. Çok havalı bu yani bence. Yani çok havalı. Bir de böyle ışığım var. Bir de evimizin anahtarı var.
Sonra burada giysilerim var. Burada da böyle bir uyku tulumum var. Ama ben giymiyorum. Neyse. Şimdi hemen arkadaşlar anneme vereyim ben telefonu. Evet arkadaşlar, çocuklar kendi odalarını tanıttılar. Şimdi sizlerle birlikte üst kata geçeceğiz. Çok heyecanlıyız. Hadi bakalım çıkalım. Yani evet arkadaşlar, biz yani bir tek buraya yeniletmedik <laughs> sayılıyor. Burası çünkü böyle hala kaldı eskisi gibi. Evet, o yüzden buradan çıkacağım. Evet arkadaşlar, burası bizim yatak odamız. Ya biz böyle yatak odasına bir tane saat aldırdık. Tek farklılık o. Bir de şöyle şunları koydurduk. Bir tek o var. Ha bir de şu perdemiz var. Perdemiz. Ama arkadaşlar size değişiklik olanları gösteriyorum. Yani değişiklik olmayanları niye gösteriyorum? Ha biraz arkadaşlar çocukların favori odası. Çünkü bakın şimdi arkadaşlar şu an size niye favori odası olduğunu açıklıyorum. Buraya böyle çocuklar açıyorlar. Böyle buraya böyle bir yer yaptılar. Kapatamadım ben de. Hı. Burası da pembe olanı. Yani arasındaki farkı çocuklara hep soruyorum ama diyorlar ki anne birisi mor, anne birisi pembe diyorlar. Şurada kapanmıyor ya of arkadaşlar. Hı. Neyse böyle böyle çocuklarımızın dans alanı arkadaşlar burası da. Çocuklar böyle böyle geçiyorlar, dans ediyorlar. 300-500 yapıyorlar ama ben dans etmeyi sevmiyorum. O yüzden dans etmeyeceğim burada. Neyse arkadaşlar, burası böyle bizim banyomuz. Bir tek burada banyo var. Bu kadar büyük bir evde niye bir tane banyo var diye sormayın. Çünkü zaten evin yarısı çocukların yani arkadaşlar. Neyse. Ya burası çocukların çalışma odası. Ben buraya çocuklar için bir tane çalışma odası yaptım. Bazen böyle güneş geliyor de iki tane perde koydum. Burası da böyle yani. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.